Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P L S serinin ikinci bölümüyle, iki, ikinci partiyle, part ikisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan part ikiye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kulüp diyelim. Ya da dur öyle demeyelim. Ben Llobregat'ı seçmiştim arkadaşlar. Önceden video çekmeden de oynuyordum. Part biri çok izlenmişti. Ben de çekmek istedim. Sırf bu videoyu çekmek için sizden şey istedim. Ee, yani bir şey istemedim de tüm oyunlarımı sildim diyebiliriz daha doğrusu. Şimdi video, video, e, maçımıza başlayalım arkadaşlar. İspanya Süper Ligi, Sev Greens üçüncü ligden başladım. İki kere takımı üst üste şampiyon yaptım. Bir tane Avrupa Avrupa şampiyonluğum var. Ya oğlum oraya geçsene ya. Şimdi Kören. Koren'den baskı var. Koren alabilir mi? Aldı. Koren içeri aktardı. Onun formalar çok karışık ya. Formalardan anlayamam ben. Şimdi Zargi en golcümüz Zargi. Koren'de Zargi en golcü oyuncularımız diyebiliriz. En asist de Xavi'dir. Şimdi Victor. Oğlum vallahi çok karışıyor formalar, yemin ediyorum. Keşke formaları değiştirseydim. O adama girdik. Sarı kart. İlk maçın ilk sarı kartı on ikinci dakikada Didaç'a çıktı. Yusuf. Aa Türk. Zargi. Zargi haydi Zargi. Haydi alırsın onu Zargi. Ceza alanına girdiler mi girdiler. Kafa gelmedi. Tık kaptıran top. Şut kaleci sekti. İkinci dönen top. Top bizde. Şimdi atak şansı Llobregat için. Yani bizim için. Şimdi Maul geçebilirse çok güzel olacak. Geçti. Bir vuruş. Şut olmadı. Dönen top gol. Gol. Başakşehir'in anonsunu yaptım. bir sıfır öne geçiyoruz. Gol Maul'du galiba. Hatırlamıyorum. Koren forvet oynuyor. Büyük ihtimal o atmıştır. Koren de bir otuz sekiz, otuz sekiz, kırk bir tane gol mü ne attım onda. O top bir anda bana gelecekti. O ne biçim pas o. Şimdi ceza sahasına girdiler. Top kapt, e, top bizden sekti. Dönen top Zargi. Zargi. Bir A D M golü gelir mi? Zargi. Zargi A D M golü gelir mi Zargi'den? Zargi. Oğlum bir çekil önümden.
Zargi. Zargi taşıdı. Zargi. Zargi kaptırdı. Zargi almak istedi. Zargi kaptırdı. Zargi alamadı. Hiçbir şey yok ya. Oha. Sarı kart. Hadi takım. Şu an hiç rahat değiliz. Hemen atabilirler. Hemen atabilirler. Ya hemen atabilirler. Hayır. Aferin. Okey, Maul. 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 Bu maçların heyecan ee, bu maçların heyecanı Game of Juniors T V'den yayınlanıyor. Spikerde Aras Çınar Sapmaz. Şimdi bir pas. Hadi kaleciye baskı. Kaleciye baskımız var. Topu bir anda ortada kaldı ama yetişemedik. Şimdi Kedi. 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 Dikkat edelim. En tehlikeli oyuncuları diyebiliriz. Hayır, aferin lan. Kendi kaleme gol atıyordum. Ah be. Şimdi Zargi'den baskı var. Hep de Zargi, ağzımda tüy bitti Zargi Zargi demekten. Zargi böyle bir adam. Şimdi Koren. Koren attı driblingi. Koren. Ben onu Osimhen diyorum daha çok. Osis geldi bu sefer. Gol! Gol! Maul! Olala! Şimdi topu alamadık. Ben gol diyene kadar üçüncü gol gelecekti. Üçüncü, ikinci gol, üçüncü golün anonsunda ikinci golün anonsu yapacaktım. Ben az önce ne dedim? Neyse. Ya kaptırıyorum kaptırıyorum. Bunlar kaç kişi? yirmi bir kişi bunlar. Yedekler de sahaya maça dahil olmuş. Aferin Diego Armando Maradona, Tanrı neneli. Şimdi Nugelon. Nugelon. Yani ilk topla ilk topla buluşması Nugelon. Nugelon verdi pasını, gelmedi. Ge, ge, oğlum ne garip bir şey oldu orada. Şimdi bir pas. Gol!
Gol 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 gol. Koren, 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 Koren kaleci çıkardı. Şimdi Zarki alabilir mi? Aldı. Orta gelir mi? Gelmedi. Şut. Oğlum kaleye değil. Ada Oğlum adama değil kaleye vuracaksın. Adama değil kaleye vuracaksın. Evet. Bir pas Maul. Senin Allah belan. Neyse. Kwame. Kwame. Uy, Mert Hakan'ım benim. Keydi. Keydi. Yok Hayri. Nugelon. Nugelon. Nugelon deyince aklıma kaplumbağa geliyor, ne alakaysa. Oha ya. Mbappe'nin ne işi var ki bu takımda? Onlar da dün yenmişler üç iki. Ya oğlum o, o benim takım arkadaşım değil. Ben mal mal oynuyorum ya. Maçın bitimine yaklaşıyoruz. Skor üç sıfır, rahat bir skor elde ettik. Sevgreen karşısında. Şimdi penaltı kurtarayım. Oraya uzaktan bir deneme korner. Ondan müdahale vardı. Şimdi izleyin. Eğer bu gol olur, e, kornerden attığım gol gol olursa bu videoya en az e, yirmi k like istiyorum. yirmi like istiyorum. Yapıştırın like'ları. Haydi haydi. Kornerde affet affetmem. Neyse. Koren. Koren. Koren, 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 Kor, Koren'le Kuan karşı karşıya. İki kardeş galiba. Ve bitti. dört sıfırlık bir galibiyetle ayrılıyoruz. Oğlum adamlar şutu bile yok galiba. Neyse. Yendik arkadaşlar. İlk maç, ilk ma ilk maç, ilk galibiyet. dört sıfır. dört sıfır yendik arkadaşlar. Orada yirmi k beğeni yapıştırın. Yani yirmi k değil de yirmi like istiyorum. K ben onlar gibi değilim. Yapamazsınız zaten. Tamam neyse, öne geçmişim. İkinciydim, birinci olmuşum. Şimdi Şampiyonlar Ligi semi final, yani yarı final ilk maç. İsar. Yok İshak.
Ben düzenleme yapmam gerekiyor benim. Formalar aynı mı? Yok tamam. Nereden anlayacaksın? Kırmızı beyaz. Ee, mavi, kırmızı mavi. Mavi kırmızı. İşte neyse. Hadi aslanlarım, iyi bir mağlubi, ay iyi bir galibiyetle ayrılın buradan. Haydi. Bu gol sizin için. Ama olmadı lan. Merak etmeyin, sizi seviyorum. Zergi. Al topu Koren. Koren. Koren ne yaptın Koren? Kaleci Nadıl. Nadıl. Şimdi Koren. Koren. Bu golü artık atayım. Nereye atıyorum be taraf? Taraftara gel. Kaleye değil adama vuracaksın. Oha ya. Ne bu? Berke Özer. Berke Özer mi bu? Berke Özer mi? Uy! Vallahi Berke Özer bu. Yemin ediyorum Berke Özer. yedi yüz yetmiş. Yeah. Ne demişler? Atamayana atarlar. İyi yapmış mıyım? Hakan Çalhanoğlu burada. Anne mara her yerde. Şimdi eller havaya. Ha, bu arada Koren on numara. Ee, Hakan Çalhanoğlu burada. on numara her yerde. Allah buraya. İzmarit. Oğlum bak seni patlatırım ha. Büyük kapışma lan, ne oluyor? Kaleye geçeyim, direkt kaleye vurur. Penaltı. Ya of! Sergi senin yapacağın için. Kurtarır, kurtarırım herhalde. Ana, yediğim gole bak. File bozuk. Fi e, hayalet gol, hayalet gol. Vallahi billahi hala hayalet gol bu arada. Şimdi gel bakalım buraya. Neredesin küçük, seni bulamıyorum.
Uy, dışarıdaki adam ne yapıyor? Şimdi neyse kaptır lan top. Niye öyle yapıyorsun? Alsın güzel kardeşim benim. Koran diye kızmıyorum bu arada. Koran de aklıma gelince direkt Kevin De Bruyne'ye benzetiyorum. İnce dokunuşu var. Dümdüz dokunuşu var. Ayak var. Sol ayak, sağ ayak var. Kafa var. S- sarı saçları var. O adam kel. Ben ne anlatıyorum? O da Napoli'ye gitti galiba. O da Napoli'ye gitti, evet. Biraz da futbol konuşalım. Neyse. Zaten futbol oynuyoruz. Futbol mu konuşmayalım? Futbol, futbol, futbol diyelim. Futbol konuşalım. O senin ya, oha. Oha ayı. Oha, oha ayı. Ah be. Oradan gollerim var benim bu arada. Şimdi gelsin o top. No no no. Ve ilk yarı bir bir. İkinci yarı hemen başladı. Biraz susmayı tercih ediyorum. Siz bu hayatta beni tanımamışsınız. Oh be. Ters ayak, ters ayak. Olsun, sıkıntı yok. Maul. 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 Olmadı mı? Ne yaptım Maul? Şimdi sıran. Yok Sıraç. Oha. Falsolu. Falsolu. Wow. E, oğlum adam beni pazara gönderdi.
Çevireceğiz, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok, daha dakika var gibi. Şimdi hemen cevap verir miyim ben? Hemen cevap verir miyim ben? Fernandes. Ay Fernando'ymuş oğlum. Aga be, özlendi. Torres'ten bahsediyorum. Lomert. Yok Lyman. Maul. Maul. Oğlum ben niye kaleciyi geçmedim ki? O zaman da atamazdım ben. Ayaklı, ayaksızım. La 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 la. seksenler canım çek. Canım seksenler çekti. Yiyeceğim onu. Bana yoruma bir tane be İtalyan beyin. Uy, hareket kes kuzen. Bana e, yoruma bir tane İtalyan beyin çürümesi yazın arkadaşlar. Ama tralalero tralala, tuntuk tung sahur, bombardino krokodilo, ballerina cappuccina, cappuccino assassino, pır pır patapim ve şimpanzini bananina hariç. Yazan, yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ve kanalına abone olacağım. Zaten olanların kanalına abone oluyor. Dakika seksen, dakika doksan. Bu maç böyle bitecek. beş verdi, iyi bari. Biraz oynarız işte. Gol atacak, gol atacağız değiliz de. Neyse. Koren. Oha, ayı. Oradan ben atarım. Oradan ben atarım. Ne var orada? Atarım ben oradan. Ah be. Oğlum nasıl gördü o kalecide? Hayalet göz mü var? Bitti. iki iki. İyi bir maç oldu. Zorlu iyi. Oğlum adam iki tane çakmış. Adam iki tane çakmış bize. Neyse. Biraz istatistiklere bakacağım. Sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Öbürkü maçta aa, Porto kay Porto kazanmış. Öbürkü maç. Ben bu maçı simüle etmek istiyorum arkadaşlar. Hadi o maçı simüle edelim, acaba kaç kaç bitecek?
Beşiktaşlılar, e, biz Beşiktaşlıyım ama ben G S reklamı çıktı önüme. Kap geldi diyor. Ne kabı geldi? Krep kabı mı? Oo, G P T'ye bak. Ama benim fotoğrafımı o fotoğrafta Arda Güler gibi kaydetmiş. Gönderim attığım fotoğrafı diyorum. O iki sıfır. Pamplona kim? Pamplona. O on ikinciymiş. Kümede bunlar var. Puan durumu ekranlarınızda. Palma City, Victoria Lava, Maloria, Maloria, Maloria. Şu an düşme yolunda. Vallecas'ta Gezgeruna, Pucela, City Vega, Pamplona, Sevgrin, Sevret, Getafe, Castellon, Club Lions, Club Lions ta şey yolunda arkadaşlar. Normal hala durabilir. Ligde dur durma yolunda. Red Blue ve Bat e, Mayor Ligi'nde, yani Avrupa Ligi yolunda. San Sebastian, Madrid ve Madrid White, Madrid Red, Llobregat yani bizim olduğumuz takımda. Şey takımında. Oha, ben altı atmıştım değil mi Madrid Red'e? O, onlar beni yenmişti diye. Arkadaşlar ben burada e, dur hatta size şeylerimi göstereyim. Öyle kapatayım videoyu. Heh, Koren lidermiş gol sayısında. on iki gol atmış. on bir maçta on iki gol. dokuz gol atmış Petro on. Aa, e, Maul sekiz gol atmış. Nasıl lan oğlum? Oğlum şey nerede? Z Z Zagreb. Ana yokmuş o. Ama lider benim. Lider benim. Sonra asist sayısında sıram yine ben liderim. Zergi buradaymış. Sonra gol yenmeyen maçta, yani kurtarış sayısında biz beşinci sıradayız. Farmers kim? Sarı kartta biz ee, kaçıncıyız? Hiç yokuz. Sarı kartta yokuz. Ee, şeyde e, kırmızı kartta da alt e, beş dördüncü Gavi, Javi. Fikstürü de göstereyim. Fikstürü de bu şekilde hemen. İyi bir fikstür çekmişiz yalnız. Evet arkadaşlar. Bu burada bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hangi oyunları oynayayım onu da yazın arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.